Laz dayıdan selam olsun size arkadaşlar. Şöyle bir video yapayım, bir görüntü vereyim size. Havanın güzelliğini görüyor musunuz? Yanıyor dünya vallahi. Dünya yanıyor. Mükemmel bir hava var. Sevgili dostlar. Süper bir hava var. Burası yağmurun memleketi Rize. Bak karşıya dağların arasından bir dağ daha var bak. Karlı dağı görüyor musun? Bak. Gördün mü? Şöyle yavaş yavaş bir gidelim. Tarihi evleri görüyor musun? Uşaklar. Telefonum bozuk idi. Çok zamandır video yapamadım size. Kusura bakmayın. Anladın mı? Şimdi yaptık, gittik telefonu değiştirdik. Sağ olsun bir arkadaş. Bir Turkcell bayisi. Temiz bir arkadaşımız. Bir kıyaklar etti bize. Aldık bir telefon. Evet. Evet bak. Üzümlerin neredeyse yemeklik olacaklar arkadaşlar. Şu güzelliğe bir bakın da uşaklar ya. He. Ha bura varken siz oraya nasıl duruyorsunuz ya? Patlamaya mısınız? He ula. Ha böyle tarihi evler varken siz oraya nasıl duruyorsunuz he? Görüyor musun ha buraya? Ey yavrum benim be. Ha buraya bak, Allah'ın kitabını, peygamberini seversen ya. Bu kadar güzellik oğlum buralara ha. Oy oy. Ha böyle yollara geziyoruz arkadaşlar. Karantinayayım da karantinaya. 3-4 günüm daha var. 3-4 günüm daha var arkadaşlar. Evet. Bu da bizim ev. Karı ne var ne yok tokmuş dışarıya. O eşki maranlar oluyor ya, maranlar. Öyle bir hayat yaşayırıq buraya ama ben böyle hayattan zevk alıyorum ya. Bakın arkadaşlar. Güzel görüntüler var. Ha bu yeşilliğe bak. Daha böyle şimdi İstanbul'a veyahut İzmir'e oturduğun yere bak sen olsa böyle iki tane güzel ağaç ha. Otururdun dibine. Bakın uşaklar. Ha bu güzellikleri değerlendirin. Bakın arkadaşlar. Bak. Soğanlar. Soğancık.
Yok, bunlar sarımsak olabilir bak. Sarımsağa benziyorlar bak. Dikmişler buralara. Görüyor musun? Şu güzelliğe bir bakın uşaklar. Bu sene meyvelere çok var. Evet, İstanbul'dan gelmek isteyenler bir an önce gelsinler. Meyvelere çok var arkadaşlar. Bakın burada bizim bir arkadaşın bak petekleri var. Bak maşallah maşallah maşallah, arılar güzel işleyi. Tam onların havası. Bakın şuraya. Şurası karşısı Uruspa dedikleri yer. Bakın şuraya arkadaşlar. Şöyle. Şöyle biraz daha aşağılara inelim. Güzel görüntüler çekelim size. Bakın. Evet, çayın memleketi Rize'den selam olsun size. Bak şimdi göstereyim size çay. Bakın. Evet. Çay bu. Hani ayak ayak üstüne ataydın da içseydin ya, oh ne güzel olmuş. O çay bu. Ha şimdi nereden geldi bu tüpçü ya? Geç, rahatsız mısın nesin ya? Evet. Görüyor musun şuraya? Bak. Bunu kesiyorsun. Fabrika işliyor. Bardağa koyuyorsun, içiyorsun. Keyiflen. Evet, bu da bizim Petrol Hasan'ın evi. Bak. Güzel bir ev etmiş buraya ama duran yok. Boşuna yani. Bakın ta usta yine güzel bir tarihi ev var. Divrak Emize derler. Divrak Emize. Onların evi. Bak bu da Emin. Emin Yazıcı'nın evi. Bu da tarihi ev bak. Herkes buraya bağını bahçesini kazmış. Mükemmel hava var. Süper hava var. Anladın? Burada suya para vermezsin. Her taraftan su akıyor. Yemin edeyim sana bak. Bak şimdi. Ha burası normalde buradan çaylığa çıkılıyor yani. Bak bak suya bak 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 bak. Bak bak nasıl akıyor bak. Her taraftan su akıyor, her taraftan.
Bu da bizim dayıoğlu Dursun'un evi. Şimdi geçeyim ha bu tarafa, biraz daha görüntü vereyim size. Evet, Almanya'da, Avusturya'da, bütün gurbette olan arkadaşlara selam olsun. Evet, şöyle bir konaklayalım. Yemin edeyim sana, ben ilk sefer kiraz ağacı görüyorum buraya. Aha bu. Ah, bak hem de var onda ha. İlk kez. Bak bu da dut ağacı. Bakın arkadaşlar, şuraya bir mandalina var. Allah'ın kitabını seversen. Bilmeyeyim yakından çekecek mi bak. Bir, iki, üç tane mandalina var onda. Bak hala kış geçmiş yani bak. Yiyen yok, eden yok ya. Ben anlamıyorum bu işten bir şey ya. Evet, karşısı Uruspa. Uruspa, orası ne dağıydı? Oraya Cumhurbaşkanı büyük bir cami yapmış. Kıble Dağı, pardon. Kıble Dağı. Oralar Çarşı Dağı. İşte orada bilmem ne dağı yani ha. Anlayacağın kadar süper bir hava var. Şimdi birazdan ineceğim, o mandalinaların falına bir bakacağım. Anladın mı? Kıştan kalmışlar, kar yemişler, kar suyunu. Buradan aşağısı böyle uçurum gibi bir yer. Her tarafı böyle buranın, buyur. Rize'nin güzelliği işte kardeşim. Ah. Şuraya bak. Ah. Petrol Hasan'ın evi. Ama ins yok, cins yok, gelen yok, eden yok. Gaca Yaşar'ın evi bu da. Gaca Yaşar'ın evi. İmdat Basçı'nın evi üstteki. Orada yine bir antik ev var. Bu da Holon'un, Muammer'in evi. Uşakları duruyor. Kendileri rahmetli olmuş. Şimdi böyle. Bakın arkadaşlar ya, buraya doyum olur mu ya? Bir de diyorsunuz bana ki niye o kadar kuyusu ediyorsun? Lan nasıl etmeyeceğim o kadar kuyusu? Ben kuyusu etmesem gelebilir miydim? He. Uşaklar saçlar oraya vurduk. 2 numaraya mı, 3 numaraya mı ne, berber kapalı. Kafamın ha bu ta tepesi yana ya. Evet arkadaşlar, bak çaylar bunlar. Bakın. Bak. İstanbul'da olanlar. Aa, size çay. Bak çay bu kadar olmuş. Ayağınızı çabuk tutun. Geldiniz, geldiniz, gelemediniz. Çay may gitti. Bir araba geliyor.
Buraya herkese böyle iyi araba var. Öyle kötü araba bir bağ var ha. Kötü arabayla bir ben gelmişim. Evet, buradan geri döndüm. Anladın mı? Çünkü yoruluyorum ya iki adım attığım zaman ya. Daha tam asılamadık. Ham ham. Hamlık var bizde. Evet arkadaşlar. Mükemmel bir yer. Doyum olmaz buralara. Bu da Gober'in Yunus'un evi. Bakın bir su daha göstereyim size. Kader Çeşmesi. Ben de oraya odun getirmişim. Gece biraz soğuk idi. Dağlara kar var. Oraya yakayarım onları. Bakın. Ha, sağ Kader Çeşmesi. Ha buraya bak. 24 saat böyle buz gibi akar. Evet, şimdi çok susanan var, anlayarım sizi. Ha. Evet, bu da Avrupa gübresi veriyor Yunus dayı. Anda, anda buralar. Aslında bizim evin yani daha iyi yani. Manzarası daha güzel. Şuraya bir bakın uşaklar. Yavaş yavaş çevireyim. Şuraya bir bakın, ha bu güzelliğe bir bakın. Şu güzelliğe bir bakın arkadaşlar. Karşıda kumar çiçekleri var bak. An o karlı dağ gene bak. Nereden bakarsan tikiliği karşına, görüyor musun? Hah. Karşısı Komartos. Komartos. Böyle dönelim. Bizim amcanın evleri. Bu da teleferik dediğimiz bu. Buradan 500 metre aşağı gidiyor bu. Ondan sonra geliyor. Ama bu normal teleferik değil. Bunu Yunus dayı etmiş. Bunda 40 tane dalavara var. Bunu çalıştırmak için 40 tane beyin lazım sana. Bir yerlere kayış koymuş, bir yere komamış. Ha oralara demirleri sokmuş. Ne etmiş belli değil. Bu da böyle dağdan gelen su. Ta Leciş'ten geliyor. Eve giriyor bak. Leciş'ten gelen su böyle herkese gider ha. Para mara yok ha. Suya muya öyle para yok buraya ha. Ha. Sevgili dostlar. Güneşe karşı tutayım. Öyle iyi çekmez.
Şu anda hepinize saygılar, sevgiler diliyorum. Bu da Damali Taksi. Bizim amcaoğlu, yeğenimiz bu. Bak, el sallıyor size. Sağ ol, sağ ol. Bizi herkes tanır buraya. Bugün Rize'nin içine indim. Yemin edeyim sana kıyamet koptu. Biri Laz dayı, biri Laz dayı. Biz ne kadar tanınmışık da farkında değilik arkadaşlar ya. Yavaş yavaş eve iniyorum. Hamlık var, hamlık, bellerim ağrıyor inerken. Vay. İndik. Evet. Ha buraya suyu görüyor musun? Buz, buz. Ha buraya bak. Ey yavrum benim be. Ey gidi, şimdi ne susananlar var. Ha buraya. Dayat ağzını işte ula. Tertemiz de. Doğal, doğal. Anda bizim ev hali. Bugün gittim Rize'ye. Bir tane ot kesme motoru aldım. Bir buçuğu bayıldık, geldik. Rize'ye öyle ucuz bir şey arama ha. Rize'ye öyle ucuz bir şey arama. Girdik gene bizim fakirhaneye. Biraz daha bu alttan çekeyim size bir şeyler. Oh, aman bak Yunus dayı ta aşağıda bak. Dur bakayım, görüyor musunuz onu? Görüyorsunuz onu herhalde bak. Hayatta boş durmaz. 80 yaşındadır ha. Gübre veriyor işini oralara. Dünyanın da en zor işi abi gübreleme olayıdır yani ha. Benim bacağı görüyor musunuz? Camı kırmışım. Ansa cam. Kırmışım onu dışarıya. Ha bu güzelliği görüyor musun? Gelin, gelin. Bir şey deyin, bir yolunu bulun, gelin. Oo, belim, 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 belim. Karı, hep var mı, hep? Karı, hep var mı o hepten? Belim çok kötü ağrıyor, belim.
Ne zaman içeceğiz? Akşam iftara mı?
He he, akşam, akşam. Oy, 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 oy. Oturduğumuz yerden göründü Kıble Dağı, göründü Kıble Dağı. Oturduğumuz yerden göründü Kıble Dağı, göründü Kıble Dağı. Selam olsun tüm dostlara. Saygılar, sevgiler. YouTube'dan yayınlanacak. Abone olmayı unutmayın. Güzel videolar yayınlayacağım size. Telefonu değiştim şimdi. Rahat olun. Hepinize saygılar, sevgiler. Hayırlı iftarlar, hayırlı sahurlar diliyorum. Kendinize iyi bakın dostlar. Kara kuzinalan videoyu bitirelim. Akşama yanmaya.